Evet, Diamond Coin'imiz yattı.
Maalesef.
Eternal Fire gibi hayallerimiz bizim de burada son buldu. Dördüncü Diamond Coin gitti. Benim için ne kadar üzücü bilemezsiniz. Koleksiyon yapıyordum. Bunun için teşekkür etmek isteyeceğimiz takımlar var.
Başta G iki yani artık satış mı desek neler yaptı?
G iki sağ olsun yani güvendiğimiz dağydı. Güvendiğimiz dağa kar yağdı. Bundan bir önceki turnuvada bunlar final oynamış takım ve finalde kafa kafaya götürmüş bir takım yani.
Yani ve Navi'ye karşı kafa kafaya gitti.
Navi tabii. Havlu püvlü bir takım değil yani. Navi, Navi. Hani Navi'ye karşı.
Diğer takım Vitality.
Vitality konuşmaya bile değmez zaten. Rezil köpekler.
Yani ben bu kadar kötü bir oyun görmedim. Defalarca ya sabaha kadar comeback atsalar bile yok yani. Kesinlikle yapamayacakları o kadar belliydi ki. Diyorum ki şu maçı kazansalar diğer maçı zaten eğlenecekler. Şuraya bak diyordum yani. Kesinlikle hayal kırıklığı olan bir takım.
Ve Cloud nine.
Hiç beklemediğim bir takım bu arada ya.
Baş, başka bir hayal kırıklığı. Hani çıkar diyorsun lan, emin oluyorsun. Çünkü bunlar Gambit lan. Yani boş takım değil.
Gambit abi.
Imperial denilen iki takımına yeniliyorlar.
Evet ya, o Imperial'ı nasıl yenildiler hala aklım almıyor ya.
Imperial X takımı yani. Nasıl X takımı diyeceksiniz? Böyle saçma sapan takımları kaybeden bir takım Imperial. Yani girin geçmişlerine bakın. Case diye bir takıma kaybetmişler. Case kim ulan?
Sonra gel Gambit'i yap. <laughs>
Ha, Imperial'ın yaptığı ekstrem bir şey yok ki. Gerizekalı Gambit'in suçu. on altı üç yenilmek ne lan? Rezalet. Yani şu üç takımdan bir tanesi bizi kurtarabilirdi rahatlıkla. Özellikle Cloud nine ve G iki.
Özellikle G iki abi. G ikinin şampiyonlar aşamasından geçmediği bir majör görüyoruz şu an.
Ya,
Tabii tabii.
ya biz kendi aramızda konuşurken bile hani altı garanti bakıyorduk. Yani bu kritik durumda bile altı tane bildik diyorduk ya. Yani biz de şoka girdik yani böyle bir rezillik olamaz.
Evet evet.
Hem kendi adıma hem de arkadaşlarım adına büyük bir üzüntüyle özür diliyoruz.
Yani özür dileriz. Evet, yapacak bir şey yok. Bizim hayallerimiz o insanların hayalleri de bizle birlikte yandı. Kusura bakmayın. Altın yapmak için çabalayacağız. Kesinlikle çabalayacağız. Ama yani artık gerisi sizin insafınıza kaldı. Ben yani bu buradan bir şekilde kurtulabilirsek finalde de çok zorlanacağımızı biliyordum. Çünkü yani G iki, Cloud nine, e, Vitality gibi büyük takımlar elendi bile. Sahada kaptansız takımlar var lan.
üçte üç yapmış bir <laughs> kaptansız takım.
Yani kaptansız bir Spirit var sahada. Adamların takım kaptanı şeyi yok. Out game leader mı ne denir artık? Yok yani, yok. Diyeceklerimiz bu kadardı.
Evet, büyük bir üzüntüyle bu videodan çıkış yapıyoruz. İlk defa bu kadar üzüntülü bir video yani çıkışını yapıyorum.
Başka bir
Küfür etmek isterseniz küfürleri <laughs> yorum kısmına
<laughs>
Evet, bu, bu sefer <laughs> ettiğiniz küfürleri silmeyeceğiz.
yazabilirsiniz. Aynen.
hak, hak ettik.
Kalacak orada.
Zaten silmemeye çalışıyoruz da yani. Hayalleri yıkılan insanların ettikleri küfürler.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Bir sonraki majörde artık pırlanta yapma ümidiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.